Hı. Bunun abi bu L C D, bu L C D televizyonun tamiri yapılıyor bunlar. Şunların tamirlerini yapıyoruz. Bu makine
Tamam abi, anlatabilirsin.
Şimdi e, bunu yapma sebebim de hani arabalarda ister istemez seyahat ediyorsunuz. Yanınızdaki yol arkadaşınız ister istemez gözü telefonunuza kayıyor ve biz de böyle bir şey yaptık. E, sizden başka hiç kimse telefonu göremez. Kesinlikle ne e, e-postanız çalınıyor, ne hesabınız, ne bankanız, şifreleriniz çalınıyor. Buna yönelik biz böyle bir şey yaptık.
zaten bir iki tane firma var. Adamlar dışarıdan malzemeyi yedek parçadan getirip yani.
Çok projelerim var. Daha önce binlerce kez sesimi duyurmaya çalıştım. Yalnız e, buna kulak vere, kulak veren hiç kimse olmadı. E, ayrıyeten yapmış olduğum, en son yapmış olduğum görünmez telefon, bir de dokunmatik. E, onun esnasında evde çeşitli bir sürü projem var. Biz bunları festivale götürmek istiyoruz. Yaptığım e, telefon, hani millet, çoğu kişi bundan razı değil. Çoğu kişi memnun olmadığı için ben de kalktım e, telefona böyle bir özellik ekledim. Hem görünmez hem arkadan dokunmatik, öyle bir özelliğe sahip. İleride <coughs> ben buna kamera da bile ekleyeceğim. E, hem kamera ekleyeceğim. Birinci kamera, ikinci kamera da gece görüş olarak e, yansı, e, yansıyacak. Ayrıyeten bunun yanında bir tane ekran daha olacak. Eğer e, elimde imkan olursa, yeterince malzeme olursa e, bir dev panelle hem telefon hem kamera hem e, gece görüş kamerasına e, sahip olacak özelliği ekleyeceğim. E, telefon böyle. Bunu ben değerlendirdim. İki haftadır üzerinde çalışıyorum, bitirdim. Bununla alakalı herhangi bir eğitim almadım. Tamamen babamdan gelen bir meslek. Ee, daha önce Yüksekova'dan e, yaptığım çoğu projem vardı. Örnek veriyorum. Ee, uçan SİHA, İHA, ekstradan araba yapmıştık babamla beraber. Ee, Şahin, Tofaş bir tane araba yapmıştık. Ona yönelik e, Hakkari'ye taşındım. Hakkari'ye taşıdıktan sonra icatlarımı ben oradan devam ettim. Ee, ve bütün bunları ben festivale götürmek istiyorum. Burada Sayın Mustafa Varank Bakanımıza seslenmek istiyorum. Ee, Birkaç kez kaydımı yaptım. Kaydımı kabul etmediler, Teknofest kaydımı. Ve e, burada sesimi tekrar duyurmak istiyorum. Biz festivale katılmak istiyoruz. Çünkü elimde bir sürü proje var. Milli Savunma Silah Entegrasyon Sistemi var. Radar alan tarayıcı var. Radar alanı tarıyor. E, Milli Savunma Silah Entegrasyon Sistemi hedefi belirlediği gibi etkisiz hale getiriyor. E, A V M keskin nişan tüfeğidir. Onu biz e, ekip ekipçe beraber bitirdik. Silah şu an gerçek. Evde de birkaç test, e, test atışını yaptım. Gayet başarılı. Hedeflerim çok büyük. Eğer Allah nasip ederse her genç gibi e, ben de kendimi zirvede görmek istiyorum. E, projelerimi daha dünyaya tanıtmak istiyorum.